bilimci görevimiz bu orijinal kaynakları korumak ve geleceğe aktarmak. Ama korurken sadece depoya onları kapatıp e, korumak değil. Aynı zamanda bunları okuyucularımıza kullanılır hale getirmemiz gerekiyor. Bunların tamamının önüne geçebilmek için de bütün bu özellikle Osmanlı döneminin süreli yayınlarının dijital ortama aktarılması gerekiyor. İlaveten e, Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman da özellikle 1950'ye kadarki dönemin çok fazla kullanıldığını görüyoruz. O dönemle ilgili haberler, siyasi gelişmeler, gazete sayfaları çevriliyor. İnsanlar belki elleri kirli de olabiliyor, terli olabiliyor. Gazete sayfalarını çevirdikçe o gazete sayfaları yırtılıyor, kirleniyor, rutubetleniyor. E, bunun önüne geçebilmenin en iyi yolu kütüphanelerin bir an önce verilerini, kaynaklarını, koleksiyonlarını e, sayısal ortama aktarması, e, internet üzerinden artık okuyucuya, hizmete sunması gerekiyor. Kütüphaneler arasındaki bu koordinasyonu sağlamak lazım. E, benim dijital ortama aktardığım bir kaynağı başka bir kütüphanenin yapmaması gerekiyor. Onun yaptığını da benim yapmamam gerekiyor. Kaynakları birleştirip belki belirli bir ortamdan, platformdan e, insanlara, bütün araştırmacıların hizmetine sunmamız e, işi çok daha kolaylaştırabilir.